Başarılılar. Bu arada durma Şimdi Eren var. Ya, bir daha bir ay kalmıyor mu ya? Abi kuruyor öldü adam boş evet Adam tereyağı öldü. Şimdi bir oynayalım. O geldi, tireye geldi. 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 Al anne. Al Al anne. Al anne. Al anne. Sağ geldim anne. Sağ. Nasıl dedim abi? Ya falan bir şey.